<coughs> Oo, bugün güzel bir gün. Oo, çok iyi. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir Yusuf Bay Doktor ailesi. Bugün sizlerle birlikte bu ağaç olan yerde ağaçları keseceğiz. Çok iyi bir video olacağını düşünüyorum bu video. Yani ağaçları güzel bir şekilde keseceğiz. Bu arada bu arkadaş kim? Bu arkadaşı tanımıyorum. Ma bir A sekiz R sekiz. Ya bu arkadaşın ne yaptığını, neler yapıyor onu çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz ağacı keseceğiz, odun toplayacağız. Yani soğuk havalar geri dönüyor. Yani ağaçları toplayacağız ve ısıtacağız. Kömür alacağız yani madende. Şimdi arkadaşlar e, ben dışarı çıkacağım. E, sonra ise bir dakika, hiçbir şey kalmadı, tamam mı? E, baltamı alacağım. Çıkacağım. Şöyle bir de arkadaşlar şunu alayım. Diamond E, E. E, ne olur ne olmaz bu Ma bir sekiz bu saldırı yapar, ona göre kendimizi savunmamız lazım. Ne olur ne olmaz bu arada. <laughs> E şimdi ağaçları keseceğim. Bu ağaçlar, ağaçlarda başlamak istemiyorum yani. Bu ağaca bak. Oo, çok iyi ağaç geldi. Bunu keseceğim. Yani hayatta kalmamız kalmaya çalışacağız. Ee, şimdi bu ağaçları kestik, sonra bu ağaçları keseceğiz. İyi bir şekilde keseceğiz. Kes kes. Kestik arkadaşlar. Ee, çok iyi ağaç gördük. Burada keseceğiz. Buralarda kes. Aa, ulan, ulan kim lan bu? Ulan sen gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan ağaçlar odunlarımı götürdü lan. Ulan, ulan ağaçlar var. Bana saldırıyor lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Ulan, ulan kapı. Kapı bağlandı. Bir dakika. Aç. Tamam, aşağı aşağı. Ulan burada kömür var. Bir dakika. Bir plan yapacağız. Şimdi ben burada bana kömür lazım. Bu arada bir kömürü alacağım. Sonra bu adamı gelip yakalayacağım. O çünkü çünkü e, bu adam madenin o tarafa bir yol yok yani, öyle düşünüyorum. Yani öyle yok olması yani madenden. Şimdi kapıyı açtım. Sonra burada kazma vardı. Kazmamı alacağım. Ve burada odunlarımı buraya koyacağım. Odunlarımı aşağıya koyacağım bu arada. Şimdi gelsin göreyim. Bakalım. Gün battı. Ulan gün battı. Hiç. Hiçbir şey olmaz. Ben şimdi bu adamı bulacağım. Bulacağım. Bir dakika bir dakika. Bu içeri gir. Aş.
Koş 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 koş. Abi bir dakika, bir dakika. Ben kömür kıracaktım o, o iyisi. Kömürleri kırayım arkadaşlar. Yani ne olur ne olmaz bir de kömür bulmayacağız diye çok korkuyorum. Korkarım. Ee, maden kömürü toplayalım. Güzel bir şekilde. Kömür bitti. Evet bitti ama buralarda da var. Şimdi gelsin bakalım Ma bir R sekiz diye bir arkadaşımız bana saldırdı. Ulan racon mu kesiyorsun lan sen? Gel lan buraya. Aşağıya düşeceğim. Şimdi nereye gittiğini öğreneceğim ben. Hiç merak etme. Ma bir R sekiz. Evet. Bir dakika. Ulan sen buraya koyduğuna. Ulan çocuk ya lan. Böyle koyduğuna yani kurtulacak gibi. Aynen kanka aynen. Aynen aynen aynen. Aynen kanka. Sen şimdi buradan kurtulacağımı mı sandın? Aşağıya aşağıya şimdi seni tutacağım. Göreceksin. Bir dakika sen neredesin şimdi? Oo, burada da yol. Abi çok iyi yere gizlenmiş. Ben dedim ki yani bu madene yani o tarafa bir yol yok ama yine de yanılmışım. Şimdi yukarıya gidelim. Aa ulan adı görseniyor. Koş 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 koş. Koş koş koş. İsmi görseniyor. Ulan. Ulan o dışarıda. Abi. Abi o dışarıda. Aa, ulan zombiler var. Abicim. Abicim bu burada. Ulan ben kreatif miydim? Ulan bu buradan geldi. Ulan zombi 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 sen bir öldüreyim. En iyisi. Ulan buradan kaçmış. Ay seni. Aa lan burada. Ulan burada. Ulan burada. Öldüreceğim lan seni. Öldür öldü öldü arkadaşlar. Şimdi şimdi bunları bir toplayacağım. Topla topla topla. Ulan kaçmak istemiş. Ulan seni gidi seni. Kreatif yapmış bir de. Ulan, ulan yolumu kaybettim. Yolumu kaybettim. Abi yolumu kaybet kaybettim. Ulan burada. Ulan buraları bir keşfedelim ya. Burası neresi? Ne yapılıyor burada? Güzel bir video çekecektik. Anında başımıza bir Ma bir sekiz bir ismi olan arkadaşımız yani başımıza bir bela oldu. Öyle söyleyeyim ama buradan da yol var imiş. Evet buradan aynı yol. Ama yolumuz sanki Allah kreatif yine oldum.
Kreatif yine oldu. Abici. Ulan bu hile mi, hile mi açıyorsun? Ulan. Ulan bu kesin hile. Kesin. Ulan yine survival. Ulan burada kaldım ben. Abicim ben burada kaldım. Yok. Evet şimdi buldum yolumu şükür. Şükürler olsun buldum yolum buldum. Neyse buradan yukarı çıkalım. Abi videonun yedi dakikasını boş yere harcadık. Bence de boş yere harcadık. Çünkü ma bir sekiz bu adam kim? Yani bu adam benim bana saldırdı. Yani ben de ona saldırdım. Yani böyle. Şimdi bana saldırma planlıyor. Hala da yukarı, yukarıda beni bekliyor. Öyle düşünüyorum. Yani bana tuzak kursa büyük şey. Onu da söyleyeyim. Yani buradan yukarıya çıkacağım. Bu arada arkadaşlar siz de benim kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir de bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atsanız çok sevinirim. Aha da orada. Ulan gel lan. Ulan gel. Ulan lan sen nereye gidiyorsun lan? Lan gel lan buraya. Oh. Allah'ım düştü. Ulan yere. Ulan yürüyemiyorum. Biftek. Biftek ye biftek. Biftek biftek. Yedim yedim. Kılıç burada. Ulan çık. Oha oha. Oha. Abicim. Sen ne yapmışsın? Ulan düş vur vurdum öldü. Haydi kaçın. Ağla ağla. Ne oldu lan? Oo, banka var abi. Abicim banka var, ben soyacağım en iyisi. <laughs> Şaka şaka. Şimdi burada adamın e, envanterinde ne ne var ne yok düşmüş. Allah ben de düştüm. Ulan ben de düştüm. Ulan oha adamın hızına bak. Ulan sen bekle. Sen bekle bir dakika bir dakika. Bir dakika. Şimdi ben yukarı çıkacağım. Yukarıya çıkmak ee, biraz zor olmayabilir ama şimdi onu yolu bulmak lazım. Aha da arkada. Şimdi ben çok yanlış yola geldim. Şimdi ise buradan buraya yukarıya çıkacağım. Ee, buraya şimdi çıktım. Güzel. Şimdi buradan yukarıya yukarı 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 yukarı. Şimdi çıktı. İyi. Bu arada arkadaşlar ben videolarımı akşam saatiyle atıyorum. Yani videolarımız çok az izlenebilir. Şimdi ben de e, gündüz de videolar atabilirim ama akşamlar yani boş vaktim oluyor diye atıyorum. Yani inşallah gündüz vakti boş vaktim olsa inşallah videolarımız e, hızlıca gündüz videolar gelecek. E, gündüzler videolar gelecek. Minecraft videoları. Onlarla sizlerle birlikte güzel bir video çekeceğiz. Buna da inanıyorum. Şimdi adam orada adam. Şimdi buradan Ok olsaydı, bir headshot ölseydi, buradan bir of sözü çekseydim ne güzel olurdu. Şimdi sen orada bekle. Ben ne yapacağım? Şimdi burada bir aha da bu. Şimdi biftekin yerine koyacağım. Şimdi ben yukarı çıkmak için burada adamı, adam şimdi aşağıya düştü değil mi? Buradan aşağıya, aşağıya, sonra buradan daha, buradan da buraya, buradan da buraya. Adam nereye gitti? Ben ulan Yusuf Bay Doktorum. Benim Minecraft pros, prosuyum ulan. Ulan çık yukarı yukarı. Ulan bir dakika. Adam çıktı yukarı. Adam yukarı çıktı. Ulan adam nerede? Aha da arkada. Ulan adam fake atmış. Ulan adam fake atmış. Bir dakika. Adam fake atmış. Kaç koş koşuyor oğlum. Nereye koşuyorsun? Nereye koşuyorsun? Gel lan buraya. Nereye koşuyorsun? Ulan bir de fake atıyor. Ulan. Lan sen ne yapıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun? Bir dakika bir dakika. Seni bulacağım. Lan düştüm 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 düştüm. Düştüm düştüm. Lan düştüm. Düştüm. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık çık çık. Telefon kastı. Telefon kastı. Ulan aşağıya düştü. Arkadaşlar buradan aşağıya düştü. Şimdi nerede? Aa burada arkadaşlar. Of. Şimdi buradan aşağıya vurdum seni. Buldum seni. Abi ben Minecraft projesiyim aga. Şimdi burada videomu e, sonlandıracağım. Niye? Onu da söyleyeceksiniz. Eee aa, ulan adam benim üstüme şeyle geliyor. Aa, adam kim? Ulan beni hiç tanımamış ya. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Videomuzu bir like atma, abone değilseniz bir zahmet abone olma. Ulan adamın üstüne saldırıyor lan. Ulan sen ne yüzle geliyorsun lan buraya? Ulan ulan bir dakika. Ulan kaçıyor kaçıyor. Ulan fake atıyor fake atıyor. Fake atıyor fake atıyor. Ulan fake atıyor. Allah nereye kaçıyor? Vurdu öldürdü. Allah Allah ölmedi. Ulan ölmedi ölmedi. Ölmedi ölmedi ölmedi. Öldü şimdi. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu burada sonlandıracağım. Videoya bir like atmayı, abone değilse abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun arkadaşlar.